Hamiyet, etrafa rezil olduk. Yapma, indirsene beni bundan.
Buradan inersen yolun diğer kısmını cenaze arabasının arkasında tamamlarsın, ona göre Seracettin.
Rezil olduk ama etrafa Hamiyet.
Evlilik vaadiyle kandırdığın mütazenin çocuk yapma isteğinin neresi saçma sapan bir şey Seracettin? Seninle evlenmek ve çocuk yapmak istiyorum.
Tamam, evleneceğiz, çocuk da yapacağız. Ama Hamiyet, seni telli duvaklı gelin yapacağım. Bak yemin ederim.
Canın isterse Seracettin, ya telli duvaklı gelinlikle nikah masası ya da boğma teli.
Tamam. Ne gelirse benim başıma geliyor. Hayrettir ya. Hayret yani. Olacak şey değil. Aa, bu ses, bebek sesi. Nereden geliyor bu? Ah, bebek. Amanın. Aman da ya Rabbim, aman da şu güzelliğe bak ya Rabbim. Nasılsın, iyi misin? Ne yapıyorsun burada, kendi kendine gezmeye mi çıktın sen? Kendi kendine gezmeye de çıkamazsın. Kim bıraktı seni buraya? Annen baban nerede senin? Ha bakayım yavrum benim. Aa, ne kadar da güzel şeysin sen böyle be. He, annesi, babası. Neredeler? Yoksa seni cami de yok burada. Niye buraya bıraktılar ki acaba seni? He? Ah canım benim. Ah aman da ne güzel şeymiş bu ya Rabbim. Allah Allah. Ne yapacağım ben şimdi seni? Sen burada yalnız başına da kalamazsın. Kalamazsın değil mi? He? O zaman ben seni yukarıya eve çıkarayım. Kızlar da bana yardım ederler. Biraz bizim evde ikame edersin. He? Tamam mı canım benim? Ay da ne kadar da başını da sallarmış. Allah Allah.
Gerçekten bir çocuk olsa demek bunlar bizim canımızı okuyacaklar ya.
Yok canım abi, olur mu öyle şey? Bu evde çocuk olması mümkün mü ya?
Değil tabii.
Selam millet.
Seracettin abi elindeki ne ya?
Bu. <laughs> Bebek.
Bebek mi? Hii. Demek kızlar haklıymış. Abi gizlice çocuk mu yaptın?
Ne yapması ya? Ben bunu kapının önünde buldum.
Abi bunu nereden aldıysan aldığın yere geri götür abi.
Saçmalık yapma ya, vicdansız mısın sen? Ya bebeğin başına bir şey gelirse?
Çattık. Abi sen bela mısın ya? Ya biraz evvel evde çocuk var diye basıldık ya.
Aa, kim bastı peki evi?
Kim basacak abi? Seninki benimki 12. Bak bak kafaya bak. Bak kafası yarıldı ha.
Evet abi. Ya nereden kıllandılarsa birilerinden çocuk yaptığımızı zannediyorlar.
Yapma be.
Ya sen de böyle bir zamanda tutup eve çocuk getiriyorsun. İş mi abi bu ya?
Ama baksana ne kadar şirin bir abisi.
Abi ama abi bizi vallahi gebertirler abi ya.
Heh.
Seracettin abi.
Seracettin be kardeşim.
Aa, kapı.
Allah kapı.
Kapı.
Kim geldi?
Abi açmayalım abi, açmayalım abi ya.
Niye açmayalım oğlum? Ya bebeğin annesi gelmişse?
Doğru söylüyor. Oğlum açmamız lazım. Abi buldum. Kaybolun abi siz.
Kaybolalım mı?
O zaman saklayalım bebeği abi.
Kaybolun. Saklayın abi. Saklayın bebeği.
Hadi gel. Gel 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 gel.
Saklayın abi. Saklayın.
Melih.
Efendim?
Düşündüm de sana haksızlık yaptım ben galiba.
Aa, nasıl yani?
Her şeyi yapabilirsin ama bir kadından çocuk asla herhalde.
Aa, yok canım, yapar mıyım ya? Öyle şey olur mu?
Bir de vurdum ya.
Hı.
Ama ondan da vicdan azabı çekiyorum yemin ederim.
Yok ya. Yani benim için değmez.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Kendimi affettirmek için bir şey yapayım sana. Hadi ne olur çekinme söyle, ne istiyorsun?
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ya yok, hayır, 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 hayır. Hiçbir şey sevmiyorum. Hiçbir şey, hiçbir şey.
Yemek yaparım ben de.
Ay sakın ha, ben yemek yemiyorum sevgilim artık. Ya ben yemeği bıraktım, rejim yapıyorum. Sadece çubuk kraker yiyorum.
Sen rejim, çubuk kraker. Sen çubuk krakeri yemek yedikten sonra dişlerini karıştırmak için kullanıyorsun. Beni saçmalama.
Ya bugün çok komiksin, o kadar iyisin ki. Ama gerçekten rejim yapıyorum ve Montenyak rejimi ve kesinlikle vazgeçmeyeceğim.
Bulaşıkları yıkarım ama.
Hayır, hayır. Ben bulaşıkları da yıkadım. Çok güzel yıkadım. Gıcır gıcır orada sebilhane bardağı gibi dizdim hepsini. Acayip güzel. Yani gerek yok. Çok teşekkür ederim.
Bu ses.
Hangi ses? Bu ses. Bu buzdolabı. Bu buzdolabı bu ses. Yani evet, buzdolabı ayarsız, ayarsız. İşte ayarsız, ayarsız.
Yaptıracağız, yaptıracağız.
Hı.
Ama bir an önce yaptırın yani. Kedi sesi mi buzdolabı sesi mi belli değil bu yani.
Ya, buzdolabı ama.
Aa.
Dolap.
Buzdolabı.
Buzdolabı.
Buz.
Evet.
Dolap.
Buzdolabı. Buz.
Buzdolabı.
Abi ömrümün yarısı gitti ya.
Seninki yarısı, benimki tamamı gitti.
Of ya. Allah. Aman.
Ay vallahi bir ses duydum ama bebek sesi miydi, buzdolabı sesi miydi bilmiyorum.
Ay saçmalama canım. <laughs> Olur mu öyle şey?
Bana bak kız, sakın bunlar çocuk yapıp buzluğa atmış olmasın.
Ay ben nereden bileyim ya? Bir gidip kontrol edelim mi? Hadi bir düşünelim. Ne yapabiliriz?
Durun bakayım.
Ay, ne olabilir?
Abi çocuk düşüyordu. Ulan rüştü müsün mübarek be? Helal olsun ya.
Az kalsın çocuğu düşürüyordum.
Canım benim,
Kapı, kapı, kapı. Kim geldi?
Ne yapacağız?
Abi bu sefer benimki değildir. Bak çocuğun annesi falan olabilir. Rezil oluruz. Ne yapacağız? Açmamız lazım.
Abi açın, ben getiriyorum.
Abi sen Hadi, hadi, hadi. Abi bak ben bu sefer karışmıyorum.
Ben de karışmıyorum.
Merhaba. Bu kavanozu açmak için karakteri zayıf ama kendisi güçlü bir erkeğe ihtiyacım var.
Aa, ben açarım, bana bırakın ya. Aa.
Erkek.
Ozan Bey yok mu? Ha?
Ozan yok. Ozan şeyde, kaset için gitti de.
Nerede? Aa, aman ne güzel. Eğer piyasaya çıkarsa kaseti onun yanında bir tane de çevreye verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Tabelası verirlerse çok iyi olur.
Yavaş. Açın. Ver kardeşim ver. Buna erkek kuvveti lazım. Hanım evladı kuvvetiyle olmaz bu. Bu kapağı böyle çevireceksin, açılacak. Ne uğraşıyorsun bu kadar?
Peki hadi.
Bir dakika.
Aman gözünü seveyim, sakın uyanma bebek.
Ay ne oluyorsunuz ayol? Alt tarafı bir kavanoz kapağı açacaksınız. Ortalığı ayağa kaldırdınız be. Ya ver şunu, ver ver. Bir de erkek olacaksınız. Utanın utanın.
Tabii biz zorladık, yoruldu. Sen kolaycacık açtın kızım. Ondan tabii.
Hadi artık aldır salçaya git. Evde seni bekliyorlar.
Evet bekliyorlardır.
Hadi canım yavaş yavaş git.
Ozan!
Gel çık gari.
Gel! Yırttık gari.
Hadi gel
Bundan sonrası kolay gari. Yırttık gari, yırttık gari.
Ne yapıyorsunuz ya abi ya? Abi!
Ulan maymun olduk be.
Bayıldı abi. Bak ben size bir söyleyeyim mi? Az kalsın içeri girecekler, yakalanacağız diye çok korktum ben abi ya.
Şimdiye kadar idare ettik babacığım ama her an yakalanma tehlikesiyle karşı karşıyayız. Gördüğün gibi maymun olduk ulan.
Ne şom ağızlı adamsın be. İşte geldiler. Hadi buyurun.
Abi sen bebeği al kaybol. Çabuk çabuk çabuk. Hadi koca kafa. Hadi güle güle.
Geldim geldim geldim.
Merhaba. Acıkmışsınızdır diye size yaprak sarması getirdim.
Çok teşekkür ederiz.
Seracettin nerede?
Seracettin gibi. Yok ben görmedim.
Nasıl görmediniz ya? Şahane buraya gelmiş az önce, buradaymış Seracettin.
Ha, çiçekçiye gitti. Şey geldi. Sipariş.
Heh, sizden iyi olmasın.
Sizden iyi olmasın ya.
Sipariş geldi.
Evet. O da hemen apar topar çıktı.
Aa, bu ses ne? İçeriden bir ses geliyor.
Ne sesi? Ben bir şey duymadım doktor sen.
Yok ben de duymadım, vallahi duymadım.
Aha, yine duydum. Ya bu şey gibi sanki, martı sesi gibi.
Martı ne abi?
Martı oğlum, martı. Var yani martı.
Aa, durun bakayım. Yok ya, bu martı değil, bu bebek sesine benziyor.
Bebek sesleri martı seslerine çok benzer abla.
Aa, hani sen martı nedir bilmiyordun?
Şarkısını biliyorum.
Deniz ve Mehtap sordular seni neredesin?
Nasıl birim terk etti,
Bırakıp beni gitti. Anladılar ki aşkımız bitti. Martı güldü halime. Öyle vurdu verdim elime.